Herkese merhaba arkadaşlar tekrardan.
Ben yine misafir olduğum için sesim çıkmıyor.
Evet.
Merhaba arkadaşlar.
<laughs> Hoş geldin kanalımıza diyorum.
Hoş buldum Özlemciğim ve arkadaşlarımız.
Ee, şimdi yeni bir video daha çekeceğiz. Şöyle bir şey yapacağız. Birbirimize yeni yıl hediyesi alacağız demiştik bir önceki videoda. Ve şu anda aynen kimler izledi?
Kimler izledi?
İzlemeyenler varsa nereye koyacağız onu Fatih? Nereye, nereye, nereye koyacağız?
Oraya bir yeri, şuraya bir yeri bir an yerleştiririm onu.
Nereye?
<laughs> Önce
<laughs>
İzleyin. Neden bu video?
birincisini izleyin sonra ikincisini aynen. Şu anda birbirimize yeni yıl hediyesi alacağız. Hazır mısın? Ama birbirimize bakmayacağız.
Hazırım. Evet, evet, bakmayacağız.
Gizli.
Evet, evet.
Tamam.
Ne alsam acaba?
Ama bir dakika, bir dakika, öyle birbirinize
Ne alsam?
Ne oldu?
olmaz ki öyle. Yani bir tutar koyalım mesela elli T L'lik bir şey alın.
Nasıl olmaz?
Önemli olan ne?
Diyorsun yani. Önemli
Önemli olan
Gönül
olan gönül
gönül.
almak.
almak. E, çam
Evet, gönül almak.
Evet.
sakızı çoban armağanı.
Hatırlamış olmak. Evet.
Evet.
Hadi bakalım kim daha güzel hediye alacak.
Hadi bakalım.
Hediyenin pahalısı makbul değildir zaten. Önemli olan
Evet.
Tamam.
işlevselliği ve
Evet.
Bakalım.
hatırlanmış olması.
Ben bunu çok seviyorum.
Göreceğiz bakalım. Arkadaşlarımız beğenecek.
Gerçekten çok seviyorum.
Bakalım kimin hediyesini daha çok beğenecekler.
Ama Fatih abimize biraz acıması değil mi? elli T L.
Ah.
<laughs> elli T L. Ya elli T L.
elli T L. Tamam. Tamam. Evet. Tamam.
Tamam elli T L. Ama bir şey söyleyeceğim. O zaman tamam hadi başlayalım. Gizli çekeceğiz birbirimizi. Ayrı ayrı çekeceğiz.
Aa, gizli.
Ayrı ayrı çekeceğiz. Sen önce onu çekeceksin sonra beni çekeceksin.
Hediye yani, evet. Tamam. Gizli olmayacaksa bunu bana al. Bu hediye olmaz yani.
Tamam olmaz.
Evet.
Olmaz. Gizli gizli.
Yok, tamam. Hadi.
Tamam ben gidiyorum. Ben gidiyorum.
Hadi Özlem sen kaybol o zaman.
Önce siz alışverişi ben
Tabii tabii.
Tamam.
gidiyorum.
Şimdi arkadaşlar, Özlem renkli bir karakter. Evet. Ojelerini de gördüğünüz çok güzeldi. E, zaten gencecik bir kız e, sayılır. Yani benim gözümde o daha e, yirmi iki yirmi üç yaşlarında. Evet. Bu yaşlarda bir kıza yılbaşı hediyesi olarak ne alınır? İşine yarar mı? Yani Şilan'ın işine daha çok yarar herhalde. Özlem'in işine yaramaz. Lütfen mu? Yok. Hayır. Fon kartları. Hayır. Hayır. Yani etkinlik olarak kullanacağım bir şey olsun istemiyorum. Direkt kullanacağım. Mesela kalem. Şunu görmüştüm. Bunu görmüştüm. Acaba bunları beğendiği için mi yoksa bana beğendiği için mi alacak? Bilmiyorum. Benim kameramanım şu an. Beni çeken Fatih. Özlem'i de çeken Fatih. Ee, söz verir misin? Asla tüyo vermeyeceksin. Aynı şeyleri alıyoruz diye. Tamam, tüyo vermeyeceksin Özlem'e de.
Tamam, tüyo yok.
Tamam, süper. Bir de galiba şöyle bir handikapımız var. elli T L'yi geçen kaybediyor gibi bir challenge'ımız var.
Gibi.
Hadi bakalım.
Evet.
Kasada belli olacak arkadaşlar. Ben bunu aldım. Çok güzel. Hem dekor olarak kullanır hem de bunlar keçeli kalemmiş diye. Hem de fosfor. Çok güzel fosforlu kalem.
Bir şey söyleyeyim mi?
Bayıldım.
Özlem en çok sevdiği şey keçeli kalemdir.
Ah, tamam.
Bir tüyo verdim ama neyse bunu evet.
Tamam. Tamam. Aramızda. Aramızda. Kimse bilmiyor. Evet. Ama elli T L'de doldurmak istiyorum. Cimrilik yapmış dedirtmeyeyim ben. De, de, demesinler cimrilik yaptı diye. Şu tel zımbayı da alırım. İlla ki onun böyle makinesi vardır evde. Evet, ben tel zımba da aldım. Yani telini aldım. Zımbanın telini aldım. Başka? Gidelim. Popit almak istiyorum. Çünkü yeni gelen popitlerden onda yokmuş. Biraz önce söylemiştim. Bunlardan vardı. Çünkü bunlar yeni değil gibi. Fatih yardım istemiyorum. Sakın. Çünkü diskalifiye olacağım.
Sustum.
Senin yüzünden. Şöyle bakalım. Aa, el var. Aa, hem de bakın ne güzel kombin oldu. Beş tane olacak. Beş tane. Çok güzel. İnşallah elli liraya geçmez bunlar. Bunları da çok seviyor Özlem. Biraz önce böyle yaptım. Ne güzel ses çıkartıyor. Şimdi kasaya gidiyoruz. Özlem orada görmesin.
Hadi bakalım.
Alışverişimi tamamladım. Şimdi kasadayım. Buyurun. Bunları hediye paketi yapabiliriz değil mi?
Yaparız.
Fiyatı da söylerseniz benim param biraz kısıtlı da. Toplam.
Toplam elli lira.
Şok.
Bir, bir daha söyler misiniz?
Toplam elli lira.
Evet.
Arkadaşlar lütfen beni tebrik edin. Tamam, hediye paketi yapabiliriz. Hemen ödüyorum. Bir dakika. Evet.
Arkadaşlar bana ne aldılar bilmiyorum ama ben en güzel hediyeyi almaya çalışacağımı söylemiştim size. Onlar hediye alırken bayağıdır yoklardı. Ben orada düşündüm, taşındım ve ne alacağımı buldum. Göstereyim Fatih.
Göster bakalım Özlem, çok merak ediyorum.
Gel. Arkadaşlar. Bak. Çok fazla ses yaptım. Gel gel gel.
Nereye kaçıyorsun Özlem?
Göstereceğim.
Neyi göstereceksin?
Bir şey göstereceğim.
Göster bakayım, bu ne?
Bak şimdi bu ne biliyor musun?
Tablet mi bu?
Dijital çizim tableti. Tamam mı? Çok bağırmıyorum. Bakayım çalışıyor mu? Şu an çalışmıyor. Şuradan açacağız hemen. Kilidini açtık. Evet. Tamamdır.
Oo, çok değişik bir şey.
Allah Allah. Kalemi kırdım.
Kalem kırdın, hediyenin şeyini kırdın.
Tamam tamam kırmadım dur.
Ne yazacaksın? Wow, Özlem çok hoşuma gitti benim ya bu.
Hop. Mutlu yıllar Gül. Kalp. Nasıl?
Evet, güzel. E şimdi o şekilde koyacağın kaybolmayacak mı o?
Sil silinmemesi gerekiyor. Evet, onu nasıl yapacağım onu bilmiyorum.
<laughs>
Ama basmazsam tuşuna kaybolmaz herhalde. Kaybolursa da.
Evet, silme tuşu burasıymış.
Basma basma.
Yanlışlıkla basıyordum Özlem. Tamam, karışmıyorum ben.
Dakikası falan yoktur inşallah. Hemen gidelim verelim hediyelerimizi çabucak yoksa.
Yani birazcık sanki Özlem senin hediyen böyle basit kaçtı gibi.
Allah Allah.
Yani neyse tamam, ipucu vermeyeyim.
Sen öyle şeyler söyleme tamam mı? Bak bakar mısın? Bak gözüküyor mu yazı?
Gözüküyor, evet.
Tamam.
Gözüküyor.
İnşallah silinmez ona verene kadar.
Ama hediye paketi yapma.
Hadi hediye paketi yapacağım sonra.
Ha, kasa
Arkadaşlar kasaya gidiyoruz. Hadi gelin. Geldim arkadaşlar.
görmesin Özlem, gizli.
Evet, görmeden hemen paket yapacağım çünkü.
Evet belki ama kaybedebilirsin yani.
Kaybetmem bence. Ne kadar?
Bakalım ne kadar.
yetmiş altı lira.
<laughs> Evet Özlem.
yetmiş altı.
Ne yapalım, aldın artık.
Ama bir şey söyleyeceğim.
Aldın ama elli T L
Tamam ama bir şey söyleyeceğim. elli lira, ama elli lira falan diye düşünmüştüm. Ben onu yanlış mı okuttum? İndirim falan yok mu?
İndirim Özlem. <laughs> Özlem bir şey diyeceğim bak şimdi o misafir ya.
Hadi. Ha.
Hani misafir geldi Ankara'ya. O yüzden bizim birazcık tutarımız yüksek olsun. Yani ayıp olmasın hani.
Tamam. Tamam.
Ayıp olmasın. Tamam, bunu da ben karşılayayım hadi.
Tamam hadi.
Evet.
Tamam hadi.
Hadi. Evet arkadaşlar, buyurun. Buyurun masaya. Buyurun birbirinize hediyelerinizi takdim edin.
Geldik öğretmenim.
Evet.
Yılbaşı
<laughs>
Aynen.
hediyemi aldım Özlem için.
Ben de aldım.
Evet bakalım, ama bir şey söyleyeyim mi?
Bakalım kimin hediyesi daha güzel.
Ben buradan bir şeyler tahmin edeyim. Şimdi Gül Hanım'ın çok fazla gibi, senin az gibi.
Tahmin edeceksin.
Neyse göreceğiz bakalım hadi.
Al arkadaşım, yeni yılın kutlu olsun.
Al.
Sağlıklı, mutlu, güzel yıllarımız olsun inşallah.
Senin de yeni yılın kutlu olsun. Mutlu yıllar.
Mutlu yıllar.
Açayım mı? İlk önce kim açsın sırayla bakalım.
Evet açın bakalım. İlk önce kim açsın?
Ben açacağım.
Gül Hanım açsın, misafir ya.
Tamam hadi sen aç misafirsin. Bakalım benim hediyemi beğenecek misiniz arkadaşlar?
Bir parça bir şey.
Evet.
Ben bir sürü bir şey bekliyorum.
Bir parça bir şey, bir parça bir...
Hı?
Aa, bir parça bir şey. Ama nasıl bir şey?
Ama bu çok güzel ve gül yazıyor içinde.
Ya aç aç.
<laughs> Bu dijital bir şeymiş.
Ne?
Sadece gül yazmıyor.
Ben böyle bir şey görmedim ki ama ya ben bıraktığın yerden aldım sana arkadaşım ya.
Aa, ama sen misafirsin diye ben sana çok güzel bir şey aldım bak.
Aa, bu çok güzel. Bu ne?
Dur öyle şey yapmayalım da şuradan açalım görürsün. Bakın ne yazdım üzerine. Bir dakika açamadım.
Işığı mı var?
Hah. Yok ışığı değil, dijital çizim tableti. Şuradan istediğini yazıp çizebiliyorsun. Bak sil yaz.
Neyle sileceğim?
Şuraya basıyorsun.
Şuraya basıyorsun siliniyor. Heh.
Aa, çok
Tekrardan yazıyorsun.
Dijital.
güzel.
İstediğini yazıyorsun.
Hani böyle eskilerini <laughs> böyle cırt cırt yapıyorduk, siliniyordu ama.
Evet evet.
<laughs>
Evet, benim çocuklarım vardı mesela. Şilan'da hiç olmuştur mutlaka yaz tahtası böyle.
Evet evet.
Ha evet evet tabii
O böyle.
Şöyle altında mandal var onun sürgülü.
tabii aynen. Aynen aynen. <laughs>
<laughs>
Tamam. Şimdi ben açıyorum hediyemi.
Tamam. Sen açarken ben bunun üzerine resimler yapacağım.
Evet aç. Aç bakalım Özlem.
Ho ho ho.
Seninkiler neler? Evet, burada bir şeyler yapılıyor.
Ho ho ho.
Bir sürü aa popit almış bana.
Özlem'in kalbine geçen yol <laughs> Popit'ten geçiyor.
Wow, bu
<laughs>
Ve e, belki lazım olur.
ne? Zımba teli. Zımba teli almış arkadaşlar.
Tamam. Araba lastiği alacaktım aslında.
Araba.
Araba lastiği mi?
Yoktu burada.
Yok artık. Araba lastiği. Arkadaşlar. Aa, ama bunlara bayıldım şu an. Yani şu an bunlar,
Evet, ben söylemiştim.
Görmemişsin değil mi bunları? Gördün mü? Görmedin.
hayır vallahi görmedim. Bunlar şu an benim için mükemmel ötesi. Bu ne böyle?
Keçeli kalem.
Aa, ama içleri çok güzel.
Evet.
Bakar mısınız?
Evet, Özlem'in şu an aldınız yani.
Bayıldım. Evet şu an bayıldım.
Özlem'i Özlem'den aldınız.
Şu an bayıldım. Çok teşekkür ederim.
Evet, biz de bir usulsüzlük yaptık. Onu da söyleyelim size yani.
Gerçekten bir usulsüzlük.
Evet.
<laughs> Yarışmaya şaibeli bir yarışma.
Sizin hediyeniz birazcık pahalı tuttu.
Aa.
Ama sen misafirsin.
Evet. Siz misafir oldunuz.
Aa.
Ben birazcık ekleme yaptım.
Evet sen misafirsin.
Olmaz.
Kabul edilmiyor.
Olur. Olmaz.
Ka- tamam o zaman
Olmaz.
Olmaz.
Ben bu kadar pahalı bir hediye alamadım.
<laughs>
Ha.
şey diyormuş, tamam hediyeni al o zaman, istemiyorum.
Hayır.
Al hediyeni de git.
Hayır. Bu kadar pahalı hediyeyi kabul edemem.
Edersin edersin. Çok pahalı, çok pahalı değil canım.
Çok teşekkür ederim.
Sadece şur şuradan birazcık şey.
Çok güzelmiş gerçekten.
Evet.
Bayıldım. Bu böyle tezgah üzerinde duracak.
Güle güle kullan.
Günlük planlamı, e, çok plansız yaşayan birisiyim çünkü. Uyandım mesela bugün ne yapacağım, ne edeceğim plan.
Bunun için aldım diyorum.
Mesela biz günlerdir haberleşeceğiz. Bugün pat diye. Özlem geliyorum.
Evet.
Günlerdir planlamış olmam gerekir benim bunu.
Aynen öyle yapıyor arkadaşlar. Özlem geliyor. <laughs> Geldim. Geliyorum da geldim.
Evet. Geldim. Evet, çok güzel. Bu çocuklar için
Tamam.
Evet.
Evet.
e, olsa da.
Güle güle kullanın da.
Bakalım arkadaşlar hangimizin hediyesini daha çok beğenecek?
Yalnız bir şey söyleyeceğim.
Ama ben sana bir şey söyleyeyim mi? Seninkini bence daha çok beğenecekler.
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim ama şimdi güle güle kullanın da.
Hı, e?
Hmm.
Ben, benim mutlu yıllarım,
Sen de mi istiyorsun?
Tamam da sen tam da sen video çekiyorsun yani.
benim mutlu yıllarım. Fatih kamera çek, Fatih ışığı tut.
Tamam, paylaşırsınız ya, ne olacak ki?
Fa
Zımba telini verelim.
Paylaşırsınız.
Ha evet tamam.
Zımba teli.
Oo çok teşekkür ya.
Oo.
Ben bunu istiyordum
Tamam o senin olsun.
Bu da Şilan'a.
zaten.
Bak
Teşekkür
Aa
görüyor musun ya?
ederim.
Şilan'ı almış.
Ne kadar ne kadar planlı bir alışveriş yapmışım.
Evet.
O Şilan'ın,
Gerçekten.
Ben bunu şey boynuma asacağım.
bu Özlem'in.
Yani ben bunu çok seviyorum normalde.
Ya bence evrak işlerinde kullansan daha.
Fatih'cim evde ne kadar çok lazım oluyor sen biliyor musun bittiği zaman? Bittiği zaman ne kadar çok lazım oluyor biliyor musun?
Evet, doğru söylüyorsun.
Yani.
Evet arkadaşlar, hoşça kalın. Teşekkür ederiz.
Mutlu yıllar hepinize. Hoşça kalın.
Bay bay.
Bay bay.